Arkadaşlar devam mı? Ya o ya o ya o ya o ya o ya o. Sıkıldım ben ya. Sizin oyununuza çok sıkıldım. Sana ne? Evet, sıkıldım. Keser misin? Başım şişti. Bana ne, bana ne? La. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Bu İngilizce bilmiyor ya. Benim matematiğim nasıl biliyor musun? 1 artı 1 2. 3 artı 3 6. 5 artı 5 10. Çüş. Ben yapıyorum 100 artı 100. 1000. Hayır 200. <laughs> Bu ne? Bu matematikçi. 200 artı 100 200. Bu herkes matematik biliyor. 200 artı 200. Söyledin ya. Yok 2 artı 200 söyledim ki. 300. Üf ya. Ay haber de bitsin ya. Çocuklar benim yıkamam lazım. Sen pis gün. Mesela sen pis gün. Şunu bırak. Tamam. Bunu bolca sıkmayız ki vücut unutmasın. Bu sabun. Evet, bu sabundu. Ben putu ne sürüyorum? Sürmem gerek, herkes böyle yapıyor. Ya biz buradan böyle yapmıyoruz. <clears throat> Kandım. Hemen burada yüzeceğim. Arkadaşlar biraz sürmüş. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Artık bitirir misin? Hayır. Ay bu ses de ne? Çocuklar ne yapıyorsunuz ya, susun. Öğretmenim sus diyor.
Bana ne, susmayacağım. Bana ne, susmayacağım. Ay, git rahatsını ben yalanım yok erkeksin de. Ne oyuncusu oynayan var benim. Başka bir kanal aç ya. Haber bitti. Başka bir kanal açtım. Bulmaca mı? Tamam, bulmacayı biz de çözeceğiz. Bu kadar yeter bence, yoruldum. Ben yoruldum. Ben yoruldum. Peluş oyuncaklar var. Ne yapıyorsunuz ya? Çocuk. Şimdi hadi bulmacayı çözeceğiz. Ebra. Hadi hadi başlasın bulmaca. He. Humble. Humble, humble. Yok, humble. Humble.
Yarın Elif ablalara gidiyoruz.
Ay hay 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 hay. Canı sıkılmadı mı? Ya. Susun. Bu yanacak. Zaten ses çıkar. Çok ses çıkartıyor. Uyumak istiyorum. <sighs> Uyuyorum. Son, 2, 3, 4. Uyumuş mu? Uyumuşlar. Ben de uyuyayım. Son, 2, 3, 4. Dur televizyonu kapatayım. Son, 2, 3, 4. Tuvaletim geldi. Tuvaletim. Tuvalet. Herkes uyumuşlar. Bana hiçbir şey olmadı tatlım. Bana hiçbir şey olmadı. Gel şuraya. Tuvaletini yap. Şuraya çıkartalım. Evet, tuvaletini yapabilirsin. Bitti. Bu neyi açtım ki? Neyse. Şuraya mı koyuyoruz? Galiba buraya koyuyoruz. Evet.
Canım çok sıkıldı. Benim canım sıkıldı mı dedi? Hayır. Git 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 git. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor? Station. Sen neden buradasın tatlım? Küstüm ben onlarla. Ay hiçbir şey göremiyorum. Ay neyse. Uyuyorum ne gider ya. Bu şıngalar ses çıkartmıyor. Çünkü onlar sahte. O zaman ben de uyuyorum. Ver şunu. Bunu. Ben buradan sıkıştım. Ya. Bize karışmayın, tamam mı? Karışamayız ki zaten. Çizgi filmi.
Koştum okula. Tiyatro alanı. Kitaplardaki kahramanlar işte tam
Ya.
Çok güldük, çok eğlendik. Hepimize bayramdı o gün. Sadece tiyatro olduğu için değil,
Yahoo!
Biz gülüyorduk ya, o da her zamanki yerinde gülümseyerek izliyordu bizi.
Kapı. Gelin çocuklar. Uçmayı bırakın. Bu bize olabilir mi? Bizim olabilir mi? Tamam sizin olsun. Hepsinin bir. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye. Nasıl söyledim ya?